Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arpenaz Family 4.1 kamp çadırımızı modifiye ettik. Bununla ilgili kamp çadırımızı modifiye edip bir tane çantanın içerisine tabanıyla birlikte sarıp kamp çadırımızın çantasına yerleştirdik.
4.1 çadırımızın kenarlarına fermuar dikerek tabanına bir branda soyduk. Bu şekilde birleşme noktasını buraya bıraktık.
Buraya bıraktık.
Fermuarlar
Fermuarlarımızı kapatmaya başladığımızda çadırımızı şöyle sinekten, böcekten, her türlü haşereden koruyup tamamen kapalı hale getiriyoruz.
çevremizi tamamen turlayıp çadırımızın altını komple kapattık. Bu şekilde brandayla.
Devamını ön kısmına da yine ayakkabılı şeklinde bir branda ekledik. Devamını yine çadırımızı kurduğumuzu anlatmaya devam edeceğiz.
Evet, Arpenaz çadırımızın kurulumunu tamamladık. Şimdi üzerinde yaptığımız modifiyelerle ilgili bilgi verelim. Öncelikle tabana yerleştirdiğimiz taban çadırından dolayı komple fermuarla kapattık. O yüzden Arpenaz'ın kendi orijinalinde var olan kapıyı tabana sabitlediğimiz için bu kapıyı kullanamaz hale geldik. Onun için şuraya sabit olduğu için fermuarla açılamıyor. Yeniden bir kapı açtık. Bu kapıyı şöyle göstereyim. Şimdi bu kapı buradan fermuarla şekilde açılıyor. Ve istediğimiz zaman böyle bunu katlayıp yukarı sabitleyebiliyoruz. Yine bununla ilgili ön kapıda şöyle gösterelim. Kapattıktan sonra ikinci bir fermuar daha yerleştirdik. Bu fermuarla da içerisinin daha aydınlık, daha ferah hava alması için sineklik ekledik bu şekilde. Bunu istediğimiz zaman şu şekilde tente olarak da kullanabiliriz. Ya da katlayıp karşıya cırt cırtla sabitleyebiliriz. Burası hem giriş kapısı hem de sineklikli bir pencereye dönüştü. Bu şekilde kapatıyoruz. Burası bu şekilde. Şimdi yan tarafa geçelim. Yan tarafa burada bir penceremiz yoktu. Bir tane pencere ekledik sineklikli. Burası 70'e 110 şeklinde. Dış taraftan sabit, iç taraftan istediğimiz zaman açabiliyoruz. Onu da içeriden yine gösteririz. Şu şekilde içeri girip şimdi içerisi bu şekilde. Buraya eklediğimiz dışarıdan sineklikli camı kendi orijinalinde var olan kumaşıyla bu şekilde bir pencere haline dönüştürdük. Burayı katlayıp şöyle katlıyoruz. Buraya eklediğimiz cırtlar vasıtasıyla burayı sabitliyoruz. İçerisinin daha hafif havadar olması için bir imkan sağlamış oluyor buradaki penceremiz. Yine arka tarafı gösterelim içerideyken. Arka tarafta kendi orijinalde var olan bir havalandırma alanı vardı, sinekliği vardı. Burası sürekli açık olduğu için içeri toz falan gelebiliyor. Onun için de şöyle bir pencere yaptık ve burayı bu şekilde istediğimiz zaman açılır ve kapanır hale getirdik. Şöyle katlayıp gece kapatmak istediğimizde veya açmak istediğimizde yağmurdan, tozdan korunmak için bu şekilde bir yöntem uyguladık. Yine arka tarafta olmayan 80'e 80 bir tane sineklikli cam ekledik. Kendi orijinalindeki kumaşı arka tarafa kapak olarak kullandık. Bu şekilde katlayıp istediğimiz zaman buradan açıp kapatabiliyoruz. Mesela gece herhangi bir ses duydun arka tarafta, şurayı açıp bakabilirsin veya sürekli açık kalmasını sağlayarak çadırın içerisini sürekli havadar bir şekilde tutma imkanı mümkün. Şuraya bu şekilde cırt cırtlarla sabitliyoruz. Yine bu çadırda var olan ancak kapağı olmadığı için içeri tozun veya başka bir şeyin girmesini engellemek amaçlı bu sunroof'a bir tane kapak ekledik. Bu kapağı da yine istediğimiz zaman şöyle kapatıp şu şekilde katlayıp şuraya eklediğimiz cırt cırtlar vasıtasıyla buraya sabitliyoruz ve sürekli içeride serin bir hava ve havalandırma imkanı sağlıyoruz bu şekilde. Ben dışarıdan şu kapıyı kapatayım abi.